Ya bu buranın ismini bilmiyorum. Gece gündüz hayalimde sen varsın. Li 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 sen varsın. Sensiz bu can bu bedeni ne yapsın? Can bedeni ne yapsın? Bizi ayıranlar taş dayansın. Li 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 li. Hangi yaban eldesin? Li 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 eldesin. Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Li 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 neylersin? Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Li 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 neylersin? Çaresiz derdime derman bulmadım. Li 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 bulmadım. Senden sonra bir gün mutlu olmadım. Le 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 olmadım. Köşelerde gizli gizli ağladım. Le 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 ağladım. Bu derdimi kimselere demedim. Le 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 demedim. Bu derdimi herkeslere demedim. Le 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 demedim. Şimdi bilmem hangi yaban eldesin. Le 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 eldesin. Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Le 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 neylersin? Mutlu musun, üzgün müsün, neylersin? Le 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 neylersin?